Hey sen, bu videoya geldin çünkü Valorant oynamayı bilmiyorsun, beceremiyorsun veya oynamana rağmen bir türlü ilerleyemedin. Tam anlamıyla öğrenemedin. Şimdi arkana yaslanıp iyi ve dikkatli şekilde tüm videoyu izliyorsun çünkü sana detaylı bir şekilde araştırıp Valorant muazzam bir Valorant başlangıcı rehberi hazırladım. Bu video ile birlikte aklında Valorant oynarken soru işareti kalmayacak ve tam olarak oynamaya başlayacaksın. Hadi çok uzattık. Videodan sonra rekabetçi girmek istiyorsan sonuna kadar izlemeyi unutma. Hadi videoya geçelim. İlk olarak sizlere göstermek istediğim şey grafik ayarları olacak. Çünkü bir oyunda, yani daha doğrusu direkt olarak Valorant üzerinden konuşursak, ne kadar yüksek FPS alırsanız o kadar daha rahat oynayacaksınız. Daha fazla yüksek FPS'e daha rahat hareket ettiğiniz için haliyle çalıştıkça daha iyi oynamaya başlayacaksınız. Sadece yüksek FPS yeterli olmuyor ama yine de yüksek FPS'in daha iyi oynamanıza fazlasıyla katkısı olduğunu söyleyebilirim. Bunun için sağ üst taraftan ayarlara geldikten sonra bizi genel ekranı karşılayacak. Üst taraftan görüntüye geçtikten sonra genel grafik kalitesi ve nitelikler ekranında bulunan yerlerde bilgisayarınızı en optimize şekilde çalıştıracak. Yani daha yüksek FPS almanızı sağlayacak ayarları yapmanız gerekiyor. Bu yüzden buradaki ayarlara girip hangisi bilgisayarınızı kastırıyorsa veya hangisini düşürmek istiyorsanız bunu düşürebilirsiniz. Eğer daha detaylı bir şekilde FPS'imi nasıl arttırırım diyorsanız şu anda ekranda gördüğünüz veya sağ üst taraftaki kartı tıklayarak direkt olarak kanalımda geçenlerde paylaştığım detaylı şekilde FPS'inizi 100'den 250'lere arttırabileceğiniz taktikleri paylaştığım videomu izlemeyi unutmayın. Çünkü daha yüksek FPS aldığımızda otomatik olarak eğer rakibimiz de daha yüksek FPS alıyorsa ondan sonrası tamamen şans ve eğimimize kalıyor. Bu yüzden sadece dediğim gibi yüksek FPS yetmiyor. Bol bol da çalışmamız gerekiyor. Grafik ayarlarımızı ayarladıktan sonra bu sefer nişangahımızı ayarlamak istiyorum. Çünkü nişangahla tuttuğumuz crosshair'la rakiplerimizle fight'a girdiğimiz için crosshair'ımızın da göze alışkın, daha rahat oynayabileceğimiz, daha rahat sprey atabileceğimiz şekilde olması lazım. Bunun için de oyna kısmında üst taraftan alıştırmaya girdikten sonra poligona giriyoruz. Poligonda şu şekilde botların hepsini karşımıza aldıktan sonra mevcut crosshair'ımızı botların üzerine tutup şu şekilde istediğimiz şekilde rakipleri, yani karşımızdaki botlara vurabiliyor muyuz görüyoruz. Daha sonra eğer crosshair'ınızdan rahatsızsanız, yani şu şekilde istediğiniz yere cross tuttuğunuzda gördüğünüz gibi rakibin, yani karşımdaki botun kafası beyaz, benim cross'um da beyaz. Bu kimisini rahatsız edebilir. Bu yüzden değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunun için ESC'ye bastıktan sonra sağ üst taraftan ya da direkt olarak üst tarafta açılan menüden nişangah kısmına tıklayıp buradaki temel ayarlardan ziyade birincil kısmına gidip aşağıya doğru gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde nişangahınızı, yani crosshair'ınızı düzenleyebileceğimiz bir menü karşılıyor bizi. Buradan dilerseniz şu şekilde merkez bir nokta ekleyip şu şekilde bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Ben açıkçası bununla birlikte oynamayı sevmiyorum ancak kimi oyuncu bununla oynarken daha rahat HS attığını söylüyor. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben merkez noktayı kapalı kullanıyorum. Eğer benim crosshair'ımı beğendiyseniz benim ayarlarım şu şekilde. Ben isterseniz profili kopyala kısmından yaptıktan sonra videonun açıklama kısmında bırakırım. Daha sonra alt tarafa geldikten sonra iç çizgileri göster. Şu şekilde tamamen kapatıp açabilirsiniz. Veya saydamlığını veya bu şekilde uzunluğunu, büyüklüğünü tamamen kendi gözünüze hoş gelecek şekilde ayarlamanızı öneriyorum. Şu şekilde yine tamamen crosshair'ı, yani nişangahımızı rakiplere tuttuğumuz şu şekilde şu nişangahı istediğimiz şekilde düzenlemek, istediğimiz şekilde customize etmek tamamen bizim elimizde.
Görüntü olarak daha rahat edeceğiniz bir crosshair'la daha fazla rakip vurabilirsiniz. Daha rahat sprey atabilirsiniz. Bu yüzden nişangah ayarlarınızı gözden geçirmeyi unutmayın. Video Valorant başlangıç rehberi olduğu için hazır poligona girmişken sizlerle birlikte sizlere çalışabileceğiniz bir aim rutini, yani aim antrenmanı önermek istiyorum. Zaten hali hazırda kanalda hazırladığım ve yaklaşık bir ay önce attım ve bir ayda 20.000 izlenen Valorant aim geliştirme videomda şu anda biraz önce FPS arttırma videomu gösterdiğim gibi görüyorsunuz. Bunu da yine sağ üstten izleyebilirsiniz direkt tıklayarak ve açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Videodan sonra izlemek için yeni sekmede açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu şekilde alt tarafta alıştırmaya bastıktan sonra karşımıza botları aldığımızda şu şekilde isterseniz skopunuzu açtıktan sonra, şu şekilde isterseniz dürbününüzü açtıktan sonra veya direkt olarak dürbün kapalı şekilde şu şekilde en başta aim hassasiyetinizi, yani oyun içi hassasiyetimizi ve aynı diğer yandan mouse'unuzun DPI ayarlarını daha rahat ayarlayabilmek için şu şekilde botların kafasına şuna vurduktan sonra yandakine geçirecek şekilde veya bir şunu bir şunu aim aldınız. Şunu geçirdikten sonra diğerine aim'inizi geçirecek şekilde ateşler etmeye çalışın. Diyelim şundan şuna geçireceğim şimdi. Şunu attım, şunu attım. Aynı bu şekilde bu çalışmayı yaptığınızda eğer şuradan, yani şundan şuna geçerken şunu sıkıp şuraya gidiyorsa bilin ki sensitivity, yani oyun içi hassasiyetiniz veya mouse'unuzun DPI ayarı fazla. Şu şekilde diyelim şundan şuna geçerken bakın daha yakın. Demek ki şu anda benim oynadığım hassasiyet ve DPI ayarım benim elime bileğime tam olarak oturmuş şekilde. Ama diyelim şu şekilde şuradan şu, yani şu ikilinin yakın mesafesine bile giderken daha yakın bir yere düşüyorsa, yani kafasının yanlarına bile yaklaşamıyorsunuz. Yani o zaman da anlamalısınız ki hassasiyet, oyun içi hassasiyetiniz veya DPI'niz de çok düşük. Yani şu şekilde şundan şuna geçirirken elinizin rahat olması lazım. Şuradan şuraya çevirirken eğer şuradan şuraya gidiyorsa bilin ki hassasiyetiniz fazla. Ama şuradan şuraya çevirirken şuradan şurada, yani şu ikisinin arasında kalıyorsa bilin ki hassasiyet ve DPI ayarlarınız az. Bu yüzden yeniden ayarlamanız gerekiyor. Ve geldik ajan seçimine. Bildiğiniz gibi Valorant'ta onun üzerinde yani bayağı oynayabileceğiniz ofansif, defansif ve her ikisini de aynı anda yapabilen birden fazla ajan var. Bunun için hem oyun tarzınızı belirlemeniz lazım. Yani defansif bir oyuncu mu olacaksınız, takımına support olan bir oyuncu mu olacaksınız, yoksa entry oynayan ofansif entry bir ajan mı seçeceksiniz? Buna göre kendinize bir ajan belirlemeniz gerekiyor. Aldığınız ajanın oku nereye kadar gidiyor veya aldığınız ajanın ultisi ne yapıyor? Alt tarafta bulunan yetenekleri baykuş drone, şok oku, keşif oku. Bu her birden farklı ajanda değiştiği için teker teker bunlara hakim olmanız gerekiyor ve ofansif bir şekilde mi oynayacaksınız veya defansif bir şekilde oynayacaksınız? Bu maça göre de değişebilir ama genel olarak oyun tarzını belirledikten sonra kendinize bir ajan belirleyip daha sonra alt taraftan gördüğünüz gibi şu an elimde ok var. Şu şekil akıyorum. Yani bu okun nereye düştüğünü, size ne kadar info vereceğini bilmeniz lazım. Veya şu şekilde side'a hakim olmanız lazım. Buradaki ok şu şekil attığımızda nereye kadar hasar veriyor bunu bilmemiz lazım. Veya şu şekilde bu drone'u kullandığım zaman bu drone'u nereye kadar kullanabiliyorum veya okumu nerede kullanabiliyorum? Okumu nereye atabiliyorum? Bunu bilmeniz lazım aynı şekilde. Eğer birden, yani bir antrenman esnasında birden fazla ajana çalışmak istiyorsanız poligona girdikten sonra diyelim Sova'yla çalıştık. Daha sonra F2'ye bastıktan sonra şu şekilde ortadan Sage'i alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi değişti. Bununla da Sage'le de birlikte şu şekilde attığımız duvarın Nereye kadar kapattığını, ne kadar yüksek olduğunu veya taktiksel olarak kaç ateş ettikten sonra, kaç el ateş ettikten sonra kırıldığını öğrenebilirsiniz. Veya şu şekilde attığımız kürenin ne kadar etki ettiğini, bunları görebilirsiniz. Ultimiz ne işe yarıyor, bunları teker teker görebilirsiniz. Daha sonra yeniden F2'ye bastıktan sonra rastgele seçtiğimiz şimdi Killjoy'u aldım elime. Ne işe yarıyor? Tamamen rastgele atarak veya ultimiz ne işe yarıyor bunları öğrenerek şu şekilde teker teker botların bütün yeteneklerini çalışarak veya ajanları, istediğiniz ajanı oynayan oyuncuların, yayıncıların veya e-sporcuların maçlarını, tekrarlarını YouTube'dan, Twitch'ten izleyerek istediğiniz, ya oynamak istediğiniz ajanla nasıl oynayacağınız, yeteneklerin nerede, nasıl, hangi haritada, hangi açıdan nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor oynayacağınız ajana karar verdikten sonra. Daha sonra yine de ana menüye dönüyoruz ve sıra geldi haritaları öğrenmeye. Valorant'ta CSGO'da olduğu gibi birden farklı haritalar var. Ancak CSGO'da olduğu gibi istediğiniz haritada oynayabileceğiniz bir özellik yok. Yani üst taraftan oyna dedikten sonra derecesiz veya rekabete dayalı ölüm kalım savaşı hangi moda girerseniz girin hiçbir şekilde harita seçemediğiniz için bundan dolayı belirli bir haritada oynamak, belirli bir haritada ustalaşmak veya CSGO'da dediğimiz gibi Dust 2'ye milli haritamız dediği gibi bir haritaya özdeşleşmek pek de mümkün olmuyor. Bundan dolayı bol bol derecesiz satmanız gerekiyor rekabete, yani rekabet çatmadan önce bol bol derecesiz satıp haritaları öğrenmeniz gerekiyor veya bol bol, ki fazlasıyla öneriyorum, bol bol ölüm kalım savaş atmanız gerekiyor. Veya aynı zamanda yandan yayınları veya o haritada yapılmış eski yayınları, eski e-spor maçlarını da izleyebilirsiniz. Ancak burada en işe yarayacak olan hem rakiplerin geleceği yeri ezberlemek için hem de aim'inizi ısındıracağı için bol bol ölüm kalım savaşı atmak olacak. Teker teker her ölüm kalım savaşından sonra devam ederseniz farklı haritalarda oynayarak birden farklı haritayı öğrenebilirsiniz. Şu şekilde girdikten sonra ister önümüzdeki menüden istediğim silahı aldıktan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda haritada oynarken hem düşmanlarımın geleceği yeri ezberlemiş oluyorum. Hem de bir anda gördüğünüz gibi haritanın farklı bilmediğim bir yeri varsa, diyelim şu tarafta arkamda bir yol olabilirdi. Bunu teker teker ölüm maçı atarak haritaları öğrenmeniz gerekiyor. Başlangıç rehberi olduğu için oldukça basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde pikleyeceğiniz yerleri, rakibinizin çıkabileceği olası köşeleri şu şekilde çalışarak haritalara daha fazla hakim olabilirsiniz. Haritalara daha fazla hakim oldukça daha rahat oynamaya başlayacaksınız. Eğer aim'iniz de iyiyse haritaları ve açıları da bildikten sonra teker teker vurmaya başlayacaksınız zaten. Bu yüzden harita önermeksizin random şekilde, yani rastgele şekilde ölüm maçları girdikten sonra teker teker bütün haritalarda çalışıp hem haritaların açılarını öğrenmiş olacaksınız, hem haritaları öğrenmiş olacaksınız, hem de karşınıza çıkan rakiplerle bir bir teker teker, yani botlardan ziyade direkt olarak rakiplerle çatıştığımız için aim'inizin gelişimine fazlasıyla katkısı olacak. Hem de gördüğünüz rakiplere şu şekilde birden fazla spreyler atmaya çalışırsanız adım adım şekilde de spreyleriniz ve attığınız one tap'ler de gelişmiş olacak. Ve bitti. Videoda grafik ayarlarınızı değiştirerek nasıl FPS arttıracağınızı gösterdim. Aim'inizi nasıl geliştireceğinizi, size yani bileğinize uygun sensitivity, yani hassasiyet ve DPI ayarlarınızı nasıl yapacağınızı ve öte yandan crosshair, yani nişangah ayarınızı nasıl kendinize uygun şekilde yapabileceğinizi gösterdim. Diğer tarafta aim'inizi geliştirirken hangi ajanla oynayacağınızı, hangi ajanı nasıl öğrenebileceğinizi anlattım ve son olarak da haritaları ve haritalarda tutmanız gereken açıları nasıl öğreneceğinizi öğrettiğim, gösterdiğim, göstermeye çalıştım. Çok detaylı ve kapsamlı bir başlangıç rehberi hazırladığımı düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.